Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altın çilek deneyeceğiz. Normalde altın çilek galiba yaz veya ilkbaharda yetişiyor. Benim bildiğime göre. Bir de benim anneannemin kapısında böyle bir sürü çiçek var. Az sonra belki gösteririm. Altın çilek de var. Şimdi koparttım, aldım bir tane. Tam olmuş haberim yok ama. Yani sarı biraz ama bakacağız. Tat çok güzel. Güzel. <laughs> Aslında ben her geldiğimde, yani biz her cumartesi anneannemlere veya bir yere geliyoruz. Yani kuzenim, teyzemler falan.
Lan bırakın bak.
Arkadaşlar şimdi ben videoyu durdurdum. <laughs> Zaten ben her cumartesi buluşuyorum dedim ya. Dayımlar falan da geliyor. Anneannemler, teyzemler falan. İşte öyle. Bu arada şimdi çiçekleri göstereyim bir dakika. Çok fazla var. Bakar mısınız? Burada altın çilek var. Ben buradan aldım. Bir de burada nane var galiba. Böyle bir sürü. Bir dakika aşağı atlayacağım. Yukarı çıktım çünkü. Böyle çok güzel bir çiçek var. Benim en çok beğendiklerimden. Böyle bir tane çiçek var. Çok güzel. Bir de bakın burada da altın çilek var. Şimdi eğer oradakiler olduysa onları al. Şimdi bakalım olmuş mu? Ben normalde şöyle... Allah. Olmuş mu ya acaba? <laughs> Bir saniye bakayım. Bu olmuş olmuş. Alalım bakalım. Ay. Alamıyorum. Çok zor alıyor. Allah, aldım. Atlayacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Ben altın çileği falan çok severim. Hatta böyle büyük olursa yani bayağı iyi. Çilek falan meyveleri çok severim. Bakalım. Bu biraz ekşi. Ama ilkinin daha iyiydi. Tatları falan. Bir de arkadaşlar bir şey diyeyim. Bunları yeşilken almayın. Yani onlar çok çekirdekli, baya baya ekşi oluyor. Yani böyle sarı olduğunu alın, o daha güzel oluyor. Adı üstünde altın çilek. Hadi görüşürüz.